Ben 5.5 sonunu beklerken daha 5.4 gelmeden Skirk hakkında olabilecek leakler geldi. Aslında bunlar yadigar setleri üstünden oynanış biçimini tahmin ettiğimiz bir video olacak. Bunlar birer leak. Değişim ihtimalleri oldukça yüksek, unutmayın. Ben bu şekilde leak bilgilerini araştırıyorum. En kısa sürede kanala atıyorum. Mutlaka abone olun. Rahat rahat takip edin.
YouTube abonelerime Welkin ve kristal dağıtıyor olacağım. Çekilişimize sponsorumuz olan Hesap.com.tr'nin sitesinden çok kolay bir şekilde katılabilirsiniz. Sadece hesap açmanız yeterli. Çekiliş bir haftada sonuçlanacak. Sonuçlandığında kazananların hesaplarına direkt olarak yansıyor olacak arkadaşlar. Bunun dışında daha fazla çekiliş bekliyorsanız, çünkü malumunuz biliyorsunuz 5.4 çok zorlu geçecek gibi, Kick ve YouTube bildirimlerini açmayı unutmayın.
Şimdi ilk olarak Varesa 5.5 için bekleniyordu. Bu ihtimali kuvvetlendiren bilgiler geldi. İki yeni yadigar seti geliyor. Bir tanesi mutlaka Varesa için olsa gerek. İki parçası havadan saldırı kuvvetini %25 arttırıyor. 4 parça etkisi ise her havadan saldırıda yük biriktiriyor. Maksimum 5 defa, her defada %15 hasar arttırıyor. Yani %75. İki parça etkisi de işin içine girince %100 hasar bonusu şu an biraz fazla görünüyor. Ama gelmez de diyemiyorum. Güç farkı yaratması gerek Varesa'nın. Çünkü 5 yıldızlı olarak gelecek. Ama bu set Xiao oyuncular için de mükemmel bir haber. İnanılmaz hasar arttırır. Bu bilgiyle beraber Varesa'nın oynanışını öğrenirken Xianyun'un rerun alacağını da kesinleştirmiş oluyoruz. Çünkü Xianyun'un tam bunların üstüne gelmesi harika bir olay olur. Varesa ile ilgili birkaç bilgi daha verecek olursam, Xianyun'un aksine havada asılı kalabileceği ve birden fazla havadan saldırı gerçekleştirebileceği konuşuluyor. Bu beta açıldığında doğrulanacak bir bilgi, henüz ortada bir şey yok. Iansan hakkında Varesa'nın özel support'u olacağı söyleniyor. Böylelikle onun da 4 yıldız olduğu doğrulanıyor. Ancak yine uyarıyorum, bunlar birer leak. Gelelim o inanılmaz iddiaya. İkinci bir yadigar seti geliyor ve ikinci parça etkisi buz hasarını %15 arttırıyor. Evet, eğer ki Skirk için geliyorsa arkadaşlar, ne yazık ki Skirk buz elementi olacak gibi görünüyor. Biraz üzücü ama yapacak bir şey yok. Bilgileri aktarmaya devam edelim. Eğlenceli bir şeyler geliyor gibi. Çünkü Yadigar'ın 4 parça etkisi çok garip. Karakterin enerjisi 0 olduğunda normal atakların hasarı %60 artıyor. Aynı şekilde ulti hasarı da %60 artıyor. Ancak normal atakla hasar verdiği anda ulti hasarı bonusu 6 saniyeliğine deaktif oluyor. Aynı şekilde ulti ile hasar verdiğimizde normal atakların %60 hasar bonusu deaktif oluyor. Ve bu etkiler savaş alanı dışındayken de tetiklenebiliyormuş. Oyuna gelen en garip yadigar seti olur eğer ki böyle gelirse. Ama şuradan toparlamaya çalışalım. Tartaglia bu karakterin öğrencisi. Zaten kendisinden bir şeyler katmış olması gerek ve şunu biliyoruz. Tartaglia farklı savaş modlarına girebiliyor. Galiba Skirk hem on-field hem off-field sub DPS olacak gibi ve nuke modu hem de devamlı hasar modu olacak. Bizim yapacağımız build'lere göre diye tahmin ediyorum. Bence devamlı hasar modunda sadece saldırı ve element ustalığına odaklanacağız. Nuke modunda ise ulti kullanacağımız için sadece enerji yüklemeye odaklandığımız garip bir build ile karşı karşıya kalabiliriz. Görünüş açısından Tartaglia'da olduğu gibi birden fazla silah sahip olacaktır. Normal ataklarda başka silah, E yeteneğinde başka silah, ultide başka silah. Bunları takiben ultinin nuke veya tek seferlik hasar vermeme ihtimali de var.
Yani normal ataklarla hasar çıkarabiliyoruz, tamam. Yeteneğinde belki elemental etki kazanıyor, o da farklı bir hasar çeşidi. Ama ulti tek kullanımlık olmak yerine eline farklı bir silah alıp savaş alanında onunla devam edecek olabilir. Bu ihtimalle ulti formundayken normal vuruşları ulti hasarı olarak sayılacaktır. Bu bana daha yüksek ihtimalle geliyor. Yadigar setinin efektlerini göz önünde bulundurduğumda. Her ihtimalle karakterimiz ne yazık ki buz elementine sahip olacak gibi ama sorun yok. Bence kiti eğlenceli olacak eğer ki farklı 2-3 moda sahip olacaksa. Oyuncu açısından da karakteri güçlendirmesi kolay olacak. Birden fazla build seçeneğimiz var çünkü söz verdiğim gibi bu bilgileri sürekli kovalıyorum. Üstüne araştırıp düşünüyorum ve sizlere aktarıyorum. Sizler de beni kırmayıp kanalıma abone... Ya arkadaşlar abone olun işte. Hem eğleniyoruz hem de bilgi veriyorum sizlere. Kaybedecek bir şeyiniz yok. Aksine kazanıyorsunuz bir de yani. O zaman ne diyelim? Sizleri de abone olarak aramızda görmek dileğiyle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.